Bu motorize grubu, tik tak grubu. Kız! Evde oturup herifleri eve çağırıyorsun. Korona var! Korona! Geçeceksin sen ona, ona geçecek senden ona. Korona! Rahat bırakın herifleri yanık karılar. Hanımefendi için demiyorum. Evli, usturuplu, tek yaşayan bir sürü düzgün hanımefendi var. Onları kastetmiyorum. Motor grubunu kastediyorum. Çocuğa çıplak resimlerini atmış. Yanıyorum gel. Geber orospu. Sana meşe odunu lazım. Meşe odunu.